Merhaba Televole.
Merhaba paparazzi.
Hoş geldiniz tekrardan yine biz.
Merhaba arkadaşlar.
Tablomuza geçelim.
Jean-Étienne Liotard adlı ressamın tablosunu yapıyorum. Bebeğim sular.
Hmm.
The Chocolate Girl tablonun adı. bin yedi yüz kırk dört ve bin yedi yüz kırk beş yılları arasında yapılmış. Pastel boya kullanılarak yapılmış bir tabloymuş bebeğim.
Tamamen mi pastel boya?
Evet.
Peki pastel boyanın markası neymiş biliyor musun?
Faber-Castell.
<laughs> Reklam yapmıyoruz.
<laughs> Selam. Faber-Castell diye bir marka yok.
Ben anlatayım hemen. Brezilyalı... Brezilyalı... <laughs> Brezilyalı...
Dünya üzerinde henüz böyle bir ülke yok ama çıkacak, o biliyor. Ona özel güçler tarafından iletildi.
Bana geliyor. <laughs> Ben Brezilyalı ressam ve e, çevirmen Tarsila do Amaral'ın tablosunu yapacağım. Latin Amerikalı kadın kendisi. Kendi tablosunu yapmış zaten. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılmış bir tablo. Tarsila do Amaral, Latin Amerika'nın modernist sanatçılarından biri olarak kabul ediliyormuş. Yapınca, canlandırınca da beğeneceksiniz. Benim gibi çok tatlı bir.
Emir kipi ya kadın, beğeneceksiniz. Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Ya da vazgeçtim, <laughs> sevileceğim. Benim hatun yine bildiğin peynir ya.
Peynirin cinsini öğrenebilir miyim?
Bitmezler. Ne?
Peynirin cinsini.
Lor.
<laughs> Bayılırım Lara. Lara. Doritos. Reklam yok.
O zaman şarkı var. Ah şu papatya falları, çaresizliğim fala mı kaldı? Ah şu papatya falları, başka bahara kaldı.
Ay papatya
La lo la lo la lo la.
Ben yine slovaya düştüm ben. Masa ben, masa ben. Ben yine slovaya düştüm ben. Ne yapıyoruz Mügeciğim?
Kaybolan yıllarımı arıyoruz.
Biz giymeye gidiyoruz ya. Görüşürüz birazdan.
Gitmiyorum. <laughs>
Hayır gel hadi.
Tamam tamam hadi bye.
Poz vermesi lazım, hala yemek yiyor. Hayır.
Merhabalar.
Niye geldik biz buraya?
Ben direkt poz vereyim, yine ben dökülüyorum çünkü.
Şimdi sıra bende. Ben ne yapıyorum? Size pozumu veriyorum. Tıkınmayı bırakıyorum.
Biraz daha verebilirsin kanka sen.
<laughs> Abi yemek yiyor ya.
Vermiyorum diye sen de şey yaptıysan al kanka ye ye.
Hayır istemiyorum, istemiyorum.
Ye.
Pozum Müge yemek yerken ben bu videoyu artık kapatmak istiyorum. Çünkü sürekli yemek yiyor burada. Yeter artık.
Can Boğaz'dan gelir efendim. Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan da
YouTube'dan, YouTube'dan da abone olmayı unutmuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
destek olursanız da çok mutlu oluruz.
Öpüyoruz. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.